Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Yeni bir videoma hoş geldiniz. <clears throat> Arkadaşlar bugün e, işte dün de salmıştık. Bugün de e, koyunlarımızı doğaya bıraktık. E, bugün yalnız sadece bir değişiklik var. E, bizim e, şu gördüğünüz Karaca'yla bugün e, ilk günümüz. E, şimdilik Karaca iyi gidiyor gibi. Bakalım ileriki saatlerde ne olacak bilmem. Ama e, fena değil yani ilk çıkışına göre e, çoban eşeği olacak gibi. Değil mi Karaca? Karaca! Gel, şeker vereceğim. Şimdi şekeri de fazla vermek istemiyorum arkadaşlar. Öyle kandırmak istiyorum. Hemen gidiyor bak. Karaca! Gel! Gel kızım, gel. Gel kızım. Karaca! Karaca! Vallahi Karaca gidiyor arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidecek. Ama döner inşallah. Karaca. Şimdi burası da İhsan abimindi zaten. O alışkın olduğu için Karaca o tarafta yöneldi sanki. Unutmamış yani. Karaca! Gel kızım. Evet, koyunlarımız gidiyor. Önünde de davar yok. Karaca! Hemen şu Karaca'yı alabilirsek yanına. O yanına gitmez en azından. Karaca! Gel gel kızım gel. Karaca! Evet, erke, erke, eski arkadaşlarıyla görüşüyor. Bu gördüğünüzde Rüştü. Ee, Karaca'nın yanındaki de Rıfkı. Gel Karaca, gel. Gel kızım. Gel. Nereye gidiyorsun sen ya? Gel. Gel gidelim. Gel. Gel bakayım gel. Rıfkı. Oğlum benim. Evet, şuradaki de Karabaş. Ben en çok hoşuma giden o köpek. Gel. Gel gidelim bakalım seninle. Sen nereye gidiyorsun? Bensiz buralarda duruyorsun. Ben sana bir şeker vereyim. Ee, anlaşmamızı bozmayalım. Dur. Ha. Heh, hadi gel gidelim. Bu kadar yeter sana herhalde.
Evet. Arkadaşlar davarımızı gütmeye devam ediyoruz. Tabii ki bu sırada Karaca firar etti arkadaşlar. Vallahi şekerneyi vermemize rağmen o e, bizim dayıoğlunun çadırının oralarda durmayı tercih etti. Büyük ihtimal anası neydi orada onun. Büyük ihtimal onların kokusunu neyi almıştır. Oradan epey bir geldi buraya kadar ama ondan sonra gitti. Ama e, ilerleme kaydediyoruz arkadaşlar. Olacak. Olacak inşallah. E, eşeğimizi, karacamızı şey yapacağız, alıştıracağız davarımıza. Bakalım. İnşallah ileriki vakitlerde hep beraber e, göreceğiz. Evet, yine aynı bölgelerdeyiz. E, bizim öğrenin üstündeyiz. Böyle gidiyoruz. İleride de bizim dayıoğlunun büyük ihtimal e, davarı var orada. Ona doğru, o tarafa doğru yavaş yavaş yayla yayla gidiyoruz. Daha güneş e, tam ısıtmadığı için e, şey oldu. Otlar büyümedi ama yine de en azından yayılacak kadar var. Oya normalde şey yapacaktık arkadaşlar. Kuzularımızı salacaktık. Fazla bu, bu kadar da açılmayacaktık. Kuzularımızı alıştıracaktık. E, analarıyla beraber sürek gütmeyi düşünüyorum. O zaman kurbanlık olacak olanları da e, şey yapacağız. E, onları da kurbana bir ay kalanı kalana kadar e, daha da güdeceğim. Bir ay sonra tekrar onları, erkekleri sadece kurbanlık olacakları şeye çekeceğim. E, besiye çekeceğim. Geçenlerde söylemiştim işte. İşte benim kuzular, koyunlar, kuzular işte kurbanlık olmaz diye yanlış bir hesaplama olmuş arkadaşlar. Çünkü benim kuzu, kuzularım o zaman e, altıncı ayını bitirmiş, yedinci ayın, yedinci ayı hatta bitirmiş olacaklar. Onun için e, kurbanlık olur. Eğer buradan da e, kurbanlık e, almak isteyen arkadaşlar varsa e, yardımcı olabilirim. Hatta e, söylerlerse bile ben buradan kurbanlarını ayırırım.
Kuzularımızdan. Zaten ben de iki tane damızlık e, koç bırakacağım. Bakalım yine bizim dayı oğluna danışacağım, onu ona göstereceğim. Hangilerini koyalım, hangilerini koymayalım. İki tane onları koyacağım. Ee, bir tane de ben işte keserim. İki ya da üç tane benim bir ihtiyacım var. Onları, diğerlerini e, kurbanlık olabilecekleri kurbanlık, e, kurbanlık olmayacakları da e, zaten kesime vereceğiz. Buradan tüm arkadaşlarıma duyururum. Eğer kurban e, ihtiyacı olanlar bana başvurabilirler arkadaşlar. Yani ben de olmasa bile dayı oğullarında neyi var? Hallederiz mutlaka bir şekilde. Arkadaşlar yabancıya gitmeyelim. Kendimiz içinde kalsın. Alışverişimizi de kendimiz de yapalım. Biraz e, ne diyeyim ben size? E, bölgemizden ayrılmayın arkadaşlar. Hem yakın, Ankara'ya da yakın bölge burası. Bakalım e, ne olacak, ne bitecek. İleriki günlerde her şey belli olur. Şimdilik devam.
Evet arkadaşlar. Koyun gütmemize devam ediyoruz. Bu sırada da Karaca bizi buldu. Takip ede ede geldi. Ben de elma yiyordum. Şimdi elmanın yarısını hak etti canım. Ama şimdi hala ona semer vurulup da Karaca'ya ee, şey olmaz. Güven olmaz vallahi. Azığımızı neyi ona bırakamayız. Karaca! Evet, bugün hava kapalı. Eğer güneşli olsaydı kuzularımızı da çıkartırdık. İyi de olurdu. Alışırlardı. Karaca! Gel kızım gel. Evet, Karaca'ya doğru gidelim bakalım. O da karnını doyuruyor. Bakalım bizden kaçacak mı? Karaca! Gel kızım gel. İnşallah Karaca alışır, şöyle bir iki gün daha giderse büyük ihtimal alışır. Gel gel gel. Seni kaçak seni. Beni bırakıp da mı gittin? He? Gel. Beni bırakıp da nerelere gittin sen? Nerelere? Niye geride kaldın? Gel. Gel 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 gel. Gel bak sana ne getirdim, bak bak. Gel. Bak elmamın yarısını veriyorum sana, ona göre. Doğru elimi ısıracaksın kız. Ne? Heh. Ne yaptın? Kaçak. Kaçtın gittin, beni yalnız bıraktın. He? Vallahi var ya bak gücendim sana yani şimdi. Sana şeker de vereyim mi? Bir tane vereyim, fazla vermeyeyim yoksa sana zararlı, tamam mı? Bulabilirsen. Haydi bakayım. Karaca alacağım. Heh, tamam. Seninle anlaşacağız Karaca. Ay, ay. Gel hadi beraber gezelim. Davarı bırakma, tamam mı? He? Tamam mı? Aferin, bak davar da orada, bak görüyor musun? Bak davar orada.
Evet arkadaşlar, şimdi davarımızı da eve giderken suluyoruz şuradan. <coughs> Güzelce. Ondan sonra Allah izin verirse evimize gideceğiz. Evet. Burada İlksena'nın e, tabii ki Karaca da burada. Gel Karaca. Yavaş Karaca. Beni yiyeceksin Karaca. Yavaş yavaş kızım gel. Gel sen de bir su iç biraz. Ondan sonra şey yapalım. Gidelim beraber kapatalım. Burada arkamda. Evet arkadaşlar. Bugün bugün de iyi geçti günümüz. Ee, ne yaptık? Davarlarımızı şey yaptık, e, yaydık. Şimdi suyunu verdik. Karaca'yı da. Karaca bizi takip etti, buldu. Tebrik ediyorum Karaca'yı da. Ee, ondan sonra hadi gel Karaca gidelim. Ee, burada arkadaşlar Karaca'yı da sulayalım. Burada videoma e, son verirken Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.